Türk devleti nerede? Bir yardıma muhtaç var ise her zaman seve seve koşar, ölüme gideriz. Uygur Türklerimiz için neden gözlerinizi kapatıyorsunuz? Korkmayın, açın. O gözleriniz nereye kadar sessizlik, nereye kadar zulüm devam ederek izleyeceğiz bu görüntüleri. Gururlu bir Türk genci olarak bu tür bir etkinliği düzenleyerek sesimizi duyurmaya çalışıyorsak siz bugüne kadar neredeydiniz ve hala neredesiniz? Yapamıyorsanız bırakın, Türk gençleri olarak biz bunu başaralım, biz bunu yapalım. Özellikle bir Ümraniye genci olarak Doğu Türkistan'da yaşananları maalesef bu görüntüleri izlemek hepimizin o kadar çok ağrına gidiyor ki sesimizi çıkartmaya maalesef korkuyoruz. Oysa sesimizi nereye kadar çıkartmayacağımızı açıkçası kendi şahsım adına çok merak ediyorum. Hiçbir genç hiçbir şeyden korkmamalı. Korkmayın, güçlü olun. Her zaman her şey ve herkes arkanızda olduğunu mutlaka unutmayın. Doğu Türkistan'da yaşanan ümmetten değil mi? Her şeyi bırakın, onlar çocuk, sivil, insan. Bunları sakın unutmayın. Katil Çin'e sesleniyoruz. Siz bizi çok iyi tanırsınız. Minicik elleri taşlarla ezen, bir anneyi evlatlarıyla asan, bir babayı çocuklarıyla döven ve böylesine bir zulüme mahkum eden bir Çin'i biz nereye asacağımızı fazlasıyla iyi biliyoruz. Elbet bunun hesabını öyle ağır soracağız ki Çin değil Çin Seddi'ne güvenecek, değil Türkiye'ye yalvaracak. Bunun imzasını çok rahatlıkla Türkiye atmalı ve bu sadece sizin desteklerinizle olacak ve sizin katkılarınızla olacak. Bize destek olun. Gelin yarın da uygulayacağımız, karşıda düzenleyeceğimiz organizasyonumuza da katılın ve yürüyelim. Hiç fark etmez. İsterseniz buradan başlayalım, isterseniz Çin'e kadar yürürüz biz. Biz Türk milletiyiz.
Bağımsız Doğu Türkistan.